Baba nerede?
Hepimizi öldürmeye mi geldin?
Ben sadece oğlumu almaya geldim.
O sokak itini ayağıma getirdin diye benim sana oğlunu teslim edeceğimi mi sandın yoksa?
Oğlumu alıp gideceğim. Ve söz verdiğim para sizin olacak. Göster parayı.
Öbür evlatlarım nerede peki?
Öldüler.
Doğru mu bu? Kardeşlerinin hepsini öldürdü mü?
Charlie'yi kaçırmakla buna sen sebep oldun.
Evlatlarımı öldürdükten sonra benimle böyle konuşabileceğini mi sanıyorsun?
Beni mecbur bırakırsan öbürlerini de öldürürüm.
Tetiği çekersen sen de ölürsün.
Bırak ben halledeyim baba.
Baba! Çok canlar yitirdin. Son ver artık buna. Lütfen.
Göze göz, dişe diş.
Hemen atın silahlarınızı.
Siz de bırakın.
Ellerinizi başınızın üzerine koyun. Koyun dedim.
Charlie! Buraya gel evlat.
Anne!
Charlie! Silahları topla. Hemen buraya gel. Charlie, hadi silahları al. Acele et. Çabuk ol Charlie. Aferin. Gel hadi. Arkama geç. Gidiyoruz. Peşimizden gelirseniz sizi vururum.
Baba, arkamda.
Çalıştır şunu.
Oğluna kavuştun işte. Fırsat varken çek git.
Claire Hamilton. Baban huzurlu bir şekilde ölebilirdi. Ama kaderin henüz onunla işi bitmemişti. Seninle de bitmedi. Oğlunla da bitmedi. Söyledim işte. Söyleyeceğimi söyledim. Göze göz, dişe diş. Ama